Okuyucularımız fazla mesai ücretlerini nasıl hesaplayacaklarını soruyorlar. Bu konuda hakları nedir?
Evet, e, yine fazla mesai çalışma hayatımızdaki önemli konulardan biri. Hem çalışanlar bakımından hem işverenlerimiz bakımından. Çünkü e, ücretin maliyetinin gerçekten çok yüksek olduğu ülkemizde ayrıca fazla mesainin maliyetine de genellikle işverenlerimiz katlanmak istemiyorlar. E, ve bu e, çelişkiden dolayı da arada husumetler doğuyor. Öncelikle fazla mesai nedir ona bir değinelim isterseniz. Bildiğiniz gibi iş yasamıza göre e, haftalık iş süresi kırk beş saat olarak düzenlenmiştir. Ve haftalık kırk beş saatlik iş süresini aşan e, çalışmalara fazla mesai diyoruz. Fazla mesai işçinin saat başına düşen ücretinin yüzde elli arttırılmasıyla ödeniyor. E, dolayısıyla eğer kırk beş saatin üzerinde bir haftalık çalışma söz konusuysa bunun fazla mesai olarak değerlendirilip işçinin saat ücretinin yüzde elli zamlı olarak ödenmesi gerekiyor. Fazla e, çalışmanın dışında bir de fazla sürelerle çalışma dediğimiz bir kavram var ki onu da açmamızda fayda var. Fazla sürelerle çalışmada şu anlama geliyor. Eğer işçiyle işveren haftalık iş süresini kırk beş saatin altında bir süre olarak kararlaştırmışsalar, örneğin yirmi beş saat kararlaştırdılar diyelim ki haftalık iş süresini ve bu yirmi beş saatin üzerinde bir çalışma söz konusuysa buna fazla sürelerle çalışma diyoruz ve bunun karşılığı da saat başına yüzde yirmi beş zamlı olarak ödeniyor. Nereye kadar fazla sürelerle çalışma? kırk beş saate kadar. Eğer kırk beş saate aşarsa yine fazla çalışma devreye giriyor. Fazla çalışma ile ilgili birkaç e, anekdotu belirtmekte fayda var yine. Fazla çalışma işçinin onayına tabidir. Bu şu anlama geliyor. İşçiye fazla çalışma zorla yaptırılamaz. İşçinin onayının alınması gerekiyor. Bu arada fazla çalışma talebinin işverenden gelmesi gerekiyor. Yani işçi kendi inisiyatifiyle ben bugün e, içimden geldi fazla mesai yapacağım diyemiyor. Dolayısıyla bu talebin işverenden gelmesi gerekiyor. Fazla mesainin sınırları var. Yani yılda doksan iş günü günde üç saat olmak suretiyle fazla mesai iki yüz yetmiş saati aşamıyor. Yasal sınır bu. Diyeceksiniz ki e, bu sınır aşılmıyor mu? Yani uygulamada baktığımızda hakikaten bu sınırın çok üzerine çıkılıyor. Genellikle de ödeme konusunda bir sorun yoksa, yani e, işveren yasal sürenin üzerinde çalıştırıyor, iki yüz yetmiş saatin üzerinde çalıştırıyor ama ödüyorsa karşılığını pek sorun çıkmıyor. Alan memnun, veren memnun oluyor. Ama fazla mesai ödenmezse ciddi sıkıntılar çıkabiliyor, şikayet konusu olabiliyor. Peki işçi fazla mesaiye kalmak zorunda mı?
Şimdi işin gereği olarak fazla mesai o iş yerinde e, zorunluysa ve gerekliyse, işçi de buna onay vermişse, hani onayının alınması gerekiyor demiştik ya, bu onayı vermişse kalmak zorunda. Ama çok force majeure haller olabilir. İşçinin evde bir hastası olabilir, e, işte e, çocuğu rahatsız olabilir, e, çeşitli geçerli mazeretleri olabilir. Her koşulda işçi onayı verdi nasıl olsa fazla mesaiye kalacak diye bir kural da yok. Onun için her olayı da kendi içinde somut e, bir biçimde değerlendirmek gerekiyor. Koşullarla birlikte değerlendirmek gerekiyor. E, fazla mesaiyi yapmak istememesine karşın işçinin, bu onayı vermemesine karşın zorla kendisine fazla mesai yaptırılmak isteniliyorsa ne olur? Sorusunun da yanıtı şu. E, işçi haklı nedene dayalı olarak yirmi dördüncü madde kapsamında iş sözleşmesini sona erdirip kıdem tazminatını alarak o iş yerinden ayrılabilir.